Bu yılın Mayıs ayında Almanya'yı yaşamak için daha cazip bir yer haline getirmeyi amaçlayan bir vatandaşlığa kabul yasa tasarısı sunuldu. Ancak tasarı hala tartışılıyor. Bugün bunun nedenlerini milletvekili Hakan Demir ile konuşacağız. Sayın Demir, yeni yasa tasarısı ne vaat ediyor? Yasa geçerse 8 yıl sonra değil, 5 ya da bazı durumlarda 3 yıl sonra vatandaşlığa geçmek mümkün olacak ve çifte vatandaşlık ya da çoklu vatandaşlık söz konusu olacak. Bu, eski sahip olduğunuz vatandaşlığınızla birlikte Alman vatandaşlığına sahip olabileceğiniz anlamına geliyor. Örneğin, sosyal yardım alarak geçinen kişilerin vatandaşlığa kabul edilemeyeceğine dair pek çok eleştiri var. Bunun sebebi ne? Mevcut düzenleme gerçekten de bazı kısıtlamalar içeriyor. Ancak henüz işin başındayız ve bir çözüm bulacağız. Şu anda önerilen tasarıda zaten bir zorluk düzenlemesi var. Ancak bu bir zorluk düzenlemesi olduğu ve sadece belirli bireyler için geçerli olduğu için uygun değil. Diğer insanlara bakım sağlayan kişilerin, engelli kişilerin, ve bakıma muhtaç kişilerin de Alman vatandaşı olmak için temel fırsatları sahip olduklarının yasada açıkça yer almasını istiyorum. Örneğin tam zamanlı çalışamayan bekar ebeveynler ne olacak? Yasada onlar için yeni bir madde var mı? Bunun üzerinden tekrar geçmemiz gerekiyor. Elbette asıl amacımız herkesin geçimini güvence altına almak. Yasanın temel ilkesi bu ve bunu şimdilik değiştirmeyeceğiz. Ancak elbette bu yasanın belirli gruplar, örneğin bekar anneler için özel zorluklar içerip içermediğine bakmaya devam etmeliyiz. Ve bu zorlukları ortadan kaldırmamız gerekiyor. İlk nesil misafir işçiler ve taşeron işçilere yönelik değişiklikler hakkında daha fazla bilgi verebilir misiniz? Misafir işçiler ve taşeron işçiler söz konusu olduğunda onları tanıyarak kaybedilen zamanı telafi etmek istediğimizi söylüyoruz. Çünkü bu insanlar yıllardır bu ülke için çalışıyorlar. Ve onlar için yasada basitleştirilmiş bir yol var. Bu da dil kursuna gitmelerine gerek olmadığı, sadece kendilerini yetkililere ifade edebilmeleri gerektiği anlamına geliyor. Ayrıca yüksek yaşam gideri eşiklerini karşılamaları da gerekmiyor. Yasa kimliği belirsiz ve vatansız kişiler için ne gibi değişiklikler getiriyor? Kimlikleri belirsiz olan, kim olduklarını ya da hangi ülkeden geldiklerini bilmediğimiz vatansız kişiler için bir çözüm bulmamız gerekiyor. Bu yasa tasarısında onlar için henüz bir çözümümüz yok. Çünkü soruna vatandaşlık kanunun dışında bakmak gerekiyor. Bu kişilerin oturum izinlerinde de aynı soruna karşı karşıyayız. Kimlik netleştirme sorunu. Ve bunların hepsi için bir düzenleme ihtiyacımız var. Güncel olarak başvurusunu yapmış kişiler vatandaşlığa kabul için neredeyse 2 yıl bekliyorlar. Yetkililer bu işlem süresini nasıl kısaltmayı ve kontrol altına almayı planlıyor? Evet, yeni yasada bir kişinin çifte veya üçlü vatandaşlığa sahip olabileceğini söyleyen bir düzenlememiz zaten var. Bu, bekleme sürelerinde belirli bir azalmaya yol açacaktır. Çünkü artık kişinin diğer vatandaşlıklarını kontrol etmemize gerek kalmayacak. Artık kişinin hala pasaportu olup olmadığına vesaire bakmayacağız. Bu da bekleme sürelerini kısaltacak. Bunun dışında 16 federal eyaletteki yetkililerin daha fazla personel istihdam etmesi ve prosedürleri dijital ortama aktarması çok önemli. Çoktan vatandaşlığını almış birçok kişi var. Yasa yürürlüğe girdiğinde vazgeçtikleri eski vatandaşlıklarını geri almalarına izin verilecek mi? Eğer vatandaşlığınızdan vazgeçtiğiniz ülke size vatandaşlığınızı geri vereceğiz derse, çifte vatandaşlık geçerli olduğundan Almanya olarak bununla bir sorunumuz olmayacak. Şu anda başvuru sürecinde olan kişiler için ise bu belgenin ellerine geçeceği tarihe bağlı. Yasanın yürürlükte olması gerekiyor. Bu konuda dikkatli olmalısınız. Sadece yasanın kabul edildiği zaman değil, yasanın ne zaman yürürlüğe girdiği önemlidir. Yetkililerin yasayı uygulamaya geçirmek için 3 ila 4 ay süreleri olur. Bu süreden sonra yürürlüğe girer. Çok teşekkürler Sayın Demir. Evet, bir sonraki adım yasanın mecliste görüşülmesi. Sizi bilgilendirmeye ve güncel haberleri vermeye devam edeceğiz.